Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörleri mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Diyarbakır. Diyarbakır'da bir lezzet durağına konuk olduk. Han Kapısı Kahvaltı ve Yemek Sarayı'ndayız. Yanımızda bu güzel mekanın işletmecisi Sayın Nurettin Deniz Bey var. Bakalım bizlere sektörle alakalı olarak ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Nurettin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Nurettin Bey, Diyarbakır'da lezzet sektöründe hizmet veriyorsunuz ve bölgede yıllardır sevilen ve tanınan bir firma, bir marka haline gelmiş bir yerdeyiz. Burada birbirinden güzel ürünlerimiz, birbirinden güzel lezzetlerimiz ve çok güzel, otantik bir ortamımız var. Öncelikle başarılarınızın devamını diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederim efendim.
Şimdi Nurettin Bey, verdiğiniz hizmetlerden bahsedeceğiz ama önce izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Nurettin Deniz kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı?
Üretim denizden ziyade Han Kapısı olarak başlayalım.
Evet.
Şimdi biz Han Kapısı olarak iki bin on yılında bu sektöre başladık. Arka tarafta Mecid Ağa Fırını var. bin dokuz yüz on dokuzdan beri elimizde olan bir şey. E, yemek sektörüyle ilgili uzun yıllardır içinde bulunduğumuz bir sektör. Hizmet sektörü daha doğrusu diyelim. Ve kahvaltı sektörü de e, büyük bir e, sektör haline geldi, gelirken bu sektörde biz de kendimize bir pay edinebilmek için bu sektörün içine girdik.
Kesinlikle.
Ve bu sektörün içine gir-, girerek bölgenin en büyük kahvaltı se-, salonlarından birinin işletmecisi olmak olduk.
Değil mi? Biz yaparsak diyoruz en iyisini yaparız.
E, yaparsak en iyisini yaparız ya da hiç yapmayız. Yani hep her yaptığımız her işin en iyisini yapmak için mücadele etmişizdir. yirmi iki çeşitle biz Diyarbakır'da kahvaltıda bir öncülük yaptık.
yirmi iki çeşit değil mi?
yirmi iki çeşit kahvaltı sınırsız.
Bunların hepsi birbirinden farklı ve birbirinden lezzetli, izleyicilerimizin de gördüğü gibi.
Bu hepsi de çeşit olsun diye çeşit değil. Bir hepsi birbirinden farklı. Her yöreden bir şeyler. Her insanın gelip de burada bir şeyler bulabileceği güzel bir kahvaltı hazırladık. Bununa güler yüz hizmet de ekleyerek güzel bir ortam, güzel bir atmosfer yarattık çok şükür.
Atmosfer yarattık burada. Değil mi? Şimdi Nurettin Bey, burada e, bugün bakıyoruz sektördeki diğer firmalara baktığımız zaman birçoğunun başarısız olduğunu, çok kısa sürelerde dükkanları kapattıklarını, kepek kapattıklarını görebiliyoruz. Sizler sektörde var olmayı nasıl başardınız?
Sektörde var olmaktan ziyade kalite, marka olabilmek için yapılması gereken her şeyi yaptık. Yaptığımıza da inanıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Yani bugün işi yapıyormuş gibi değil, yapabileceğimiz işi yapmaya kalktık.
Değil mi?
Ve Allah'ım şükürler olsun yaptığımıza da inanıyoruz ve bizi tercih eden müşterilerimizden bunun ispatı. Ee, nasıl söyleyeyim? Hizmet sektörü çok farklı bir sektör. Hizmet sektöründe yani her şeye dikkat etmek lazım. Dedim ya yirmi iki çeşit kahvaltı. Sadece kahvaltı vererek insanları buraya çekemezsiniz. Bunun yanında güler yüz, temizlik, Yani birçok faktörün birleşmesinden dolayı ortaya çıkan, çıkan bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Diyarbakır'la ilgili olumsuz düşünceler içinde olan insanların hepsi, üç tane insanın bile beynindeki düş-, olumsuz düşünceyi silebiliyorsak ne mutlu bize.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Peki buradan son olarak Nurettin Bey, izleyicilerimize neler aktarmak istiyorsunuz?
İzleyicilerimizden bizi tavsiye, tavsiye ettikleri için onlara teşekkür ediyoruz. Biz buradayız. Çizgimizi ve kalitemizi bozmadan her zaman onları ağırlamaktan onur ve şeref duyarız.
Biz burada izliyoruz, hizmet için varız ve sağlam adımlarla sonuna kadar gideceğiz.
Hizmet için varız. Sonuna kadar gideceğiz. Buradayız, bekliyoruz.
İnşallah diyoruz. Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz tercih ettiniz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Baş göz üstüne teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bir markadan, Diyarbakır'dan, lezzet durağından aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.